20 santimetre kar kalınlığı, sıfırın altında 25 derece hava sıcaklığı. Mehmetçik zorlu kış şartlarında da görevde. Burası Hakkari Yüksekova'nın iki yaka dağlarındaki Binbir Kapı üst bölgesi. Bölgedeki karlı ve soğuk havaya rağmen Mehmetçiğin elleri tetikte. Zorlu arazilerde yıldırmıyor Türk askerini. Mehmetçik faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı yurt içi ve sınır ötesindeki üs bölgelerinden 312'sinde kar kalınlığı 20 santimetrenin üzerine çıktı. Irak'ın kuzeyindeki Misalok üs bölgesinde ise kar kalınlığı 1 metreye yaklaştı. Üs bölgelerinin yarısından fazlasında sıcaklık değerleri sıfırın altına indi. En soğuk gece sıfırın altında 25 ile iki yaka dağlarındaki Binbir Kapı üs bölgesinde kaydedildi. Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri gerek üs bölgeleri gerekse personelin kıyafetleri konusunda zorlu hava şartlarına ilişkin hazırlıkların çok önceden tamamlandığını vurguladı.